4K Medya'dan hepinize merhaba. Ben Mustafa. 4K Medya'dan hepinize merhaba. Ben Mustafa. Arkadaşlar bugün Avrupa'daki engelli haklarına bakacağız. Bu videomuzda Avrupa'daki engelli hakları nelermiş, bazı ülkelerin engelli haklarını hep birlikte bakmış olacağız, göz atmış olacağız. Engelli maaşları ne kadar, ne gibi haklar veriliyor engellilere, bunlara bakacağız. Biliyorsunuz ki ülkemizde de engelli hakları mevcut. Engelli hakları ile alakalı videomuza, engellilerin sahip olduğu tüm haklardan bahsettiğimiz videomuza da kanalımızın ilk videosunda mevcut. Kanaldaki ilk videomuz engellilerin sahip olduğu, yani bizlerin sahip olduğu tüm haklar, oradan bakabilirsiniz engellilerle alakalı haklara ülkemizdeki. Şimdi Avrupa'daki birkaç tane ülkenin engelli haklarına bakalım hep birlikte. Şimdi dünyada yaklaşık 1 milyar kadar engelli vatandaş var. Yani bu da ne yapıyor? Dünya nüfusu yaklaşık 7 milyar olduğunu varsayarsak 7'de birine dünya nüfusunun tekamül ediyor. Peki bu vatandaşlara sağlanan haklar neler? Bu videomuzda Avrupa'daki engellilere sağlanan hakların neler olduğunu birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kimle başlayalım? Tabii ki en çok gurbetçimizin yaşamış olduğu Almanya. Almanya ile başlayalım. Almanya'da engelli hakları ne kadar, engelli maaşı ne kadar hep birlikte bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi Almanya'da engelli maaşı. Almanya'da engelli maaşı 600 avro, 400 avro ve 200 avro şeklindedir arkadaşlar. Şimdi nasıl 600, 400, 200? Aynı bizde hani 3 kademe var ya. Onlarda da aynı şekilde 3 kademeli sistem mevcut. Engel durumunuza, oranınıza göre kademelendirme yapılmış. Bu da ne yapıyor? 600 avro, 400 avro, 200 avro şeklinde engelli maaşı veriliyor Almanya'da. Şimdi engellilere verilen destekler neler Avrupa'da, Almanya'da? Almanya'da engellilere verilen destekler: bir, özel tıbbi bakım. Özel tıbbi bakım alabiliyorlar. İş arayışı sırasında yardım, evde yardım, çocuk bakımı için verilen yardımlar, tren ve otobüslerin yani şehir içi seferlerin ücretsiz kullanımı, bu bizde de mevcut. Erken emeklilik, bu da bizde mevcut. Vergide indirim, vergide indirim de yine bizde de mevcut arkadaşlar. Çoğu benziyor ancak bir takım fazlalıklar da mevcut. Şimdi Almanya'da okula başladığınız günden itibaren engellilere liseden mezun olana kadar topluma kazandırmak adına engelli vatandaşları özel eğitimler veriliyor. Üniversitelerde de engelli adaylar için özel asistanlar veriliyor. Her engelliye engel durumuna göre özel asistanlar atıyor devlet, atanıyor arkadaşlar. Engellilerin yıllık izinleri Almanya'da 40 gün. Engelli bireyler devlete ev için başvuru yaparlarsa devlet tarafından giriş katlarındaki daireler engelli bireylere verilecek şekilde ayrılıyor ve ayarlanıyorlar. Bunları engelli vatandaşlara tahsis ediyor Almanya devleti. Engelli kişiler evde sağlık hizmetinden Almanya'da 7 gün 24 saat faydalanabiliyor. Engelli bireylerin evine acil çağrı zili koyuyorlar. Buna da istedikleri zaman basabiliyorlar. Bu sağlık hizmetinden yararlanmak için. Almanya'da engellilerin otomobil alımlarında engel oranına göre aksanlarının yapımında, yani engeline göre araca aksan yapımında bu tür yapımların ücretini firmalar üstleniyor. Yani yapımını firma üstleniyor. Bunun da ücretinin, yani yapım aksan ücretinin 3'te 2'sini devlet karşılıyor. 3'te 1'ini vatandaşa veriyor. Buradan da yani diyelim ki 9000 avro gibi bir ücret tuttu aracınızın sizin engellinize göre yapılması. Bunun 6000 avrosunu devlet karşılıyor. 3000 avrosunu size karşılattırıyorlar. Yine bu şekilde bir kolaylık sağlanıyor. İkinci ülke olarak Fransa'ya bakalım arkadaşlar. Fransa'daki engelli hakları ne şekilde? Şimdi Fransa'da tüm sağlık giderleri engellilerin devlet tarafından karşılanıyor. Engeline bağlı olan yalnız. Doktor, ilaç, hastane ve buna benzer gibi tüm masraflarını, engelinize bağlı olan bütün sağlık masraflarınızı devlet karşılıyor. Diğer sağlık sorunlarınızda yine normal vatandaş gibi ücretinizi ödüyorsunuz. Bu şekilde bir kolaylık var yine Fransa'da da. Fransa'da eğer ailede hiç kimse çalışmıyorsa engelli kişiye aylık 800 avro engelli maaşı veriliyor. Engelliler için Fransa'da tuvaletler, giyinme kabinleri, otoparklar gibi kolaylıklar sağlanıyor. Toplu taşıma tamamen ücretsiz Fransa'da engelliler için. Engelli kartı veriliyor yine Fransa'da da engellilere. Bu kartla da toplu taşımaya binebiliyorlar. Ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorlar. Engellileri araçları kendileri için ayrılan yerlere park edip bu yerleri ücret ödemiyorlar. Paralı dahi olsa ücret alınmıyor. Fransa'da 2008'den sonra yapılan tüm binalarda, tüm yapılarda kamu ve özel fark etmeksizin tüm binalar engellilere uygun olması şekilde yapılması, yani engellilere uygun olacak şekilde yapılması zorunlu hale getirilmiştir arkadaşlar. Fransa'daki engelli hakları bu şekilde. Şimdi bir diğer ülke olarak nereye bakalım? İngiltere. İngiltere'ye girelim. İngiltere'deki engelli hakları. Şimdi İngiltere'de engelli maaşı engel oranına göre 250 poundla 1150 pound arasında değişiyor. Şimdi İngiltere'de eğitim gören engelliler için eğitim asistanları ve servisleri mevcut. Bu asistanlar, servisler İngiltere'de evinden alıyor öğrencileri. Eğitim görmeleri için okullarına bırakıyor. Akşam da tekrar okullarına, okuldan alıp evlerine bırakıyor öğrencileri. Engellileri sosyal hayata katmak için İngiltere'de sadece engellilerin yararlanabileceği AVM'ler, kütüphaneler, sinemalar, sinema salonları mevcut ve bu yerleri açanlara da, bu yerleri açan kişilere de devlet özel olarak destek sağlıyor ve kolaylıklar sağlıyor. Engellilere İngiltere devleti engellilere iş konusunda büyük bir yardım yapıyor ve engellilere iş garantisi veriyor. Mezun olduktan sonra bütün engellilere iş garantisi sağlıyor devlet.
İngiltere'de her iş yeri 20 kişide en az bir engelli vatandaş olacak şekilde çalıştırma zorunluluğu mevcut. Bu bizim ülkemizde kaçtı? 50 kişide bir kişi olacak şekilde bizim ülkemizde de bu zorunluluk mevcuttu. Engelli kişiler engel oranlarına göre yine İngiltere'de emekli olabilmektedir. Toplu ulaşım araçları İngiltere'de de bütün ülkelerde olduğu gibi İngiltere'de de toplu ulaşım araçları tamamen ücretsiz engelli vatandaşlara. Uçak seyahatlerinde istenildiği takdirde daha önceden haber verirseniz özel asistan uçak hareket edinceye kadar engelli vatandaşa kolaylık sağlıyor, refakat ediyor. Yani yanında birlikte onun uçağa binmesine, uçağın kalkış süresine kadar yanında refakatçi olarak bulunuyor arkadaşlar. Şimdi engellileri tüm devlet, yani devlet engellilere tüm vergilerde indirimler sağlamaktadır. Yine İngiltere'de de bütün ülkelerde olduğu gibi vergilerde engellilere indirimler mevcut. Engel durumuna göre talep halinde devlet evinizi engelinize uygun bir hale getiriyor. Yani mesela diyelim ki boyunuz kısa, devlet geliyor evinizi talep ettiğiniz takdirde sizin durumunuza göre uygun hale getiriyor. Eşyalarınızı daha küçük yapıyor gibi kolaylıklar sağlıyor. Kapı kollarını değiştiriyor gibi kolaylıklar sağlıyor. Şimdi devlet engellilere aynı zamanda 7/24 rehabilitasyon, ücretsiz rehabilitasyon hizmeti vermektedir. Yine İngiltere'de arkadaşlar. Bugün yine engellilerin Avrupa'da sahip olduğu haklara bakmış olduk arkadaşlar ve hep birlikte bu hakları öğrenmiş olduk, göz atmış olduk. Merak edenler için de güzel bir video oldu bence diye düşünüyorum. Diğer videolarımıza ulaşmak için kanalımızdaki videolar kısmına basabilirsiniz. İlk videomuzda da kendi ülkemizdeki bulunan bütün engelli haklardan bahsediyoruz. Kanalımızın ilk videosu bu şekilde ülkemizdeki, Türkiye'deki engellilerin sahip olduğu tüm haklardan bahsettiğimiz bir video var. Oradan da ülkemizde bulunan haklara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.